Herkese selam dostlarım. Yeni bir Doge videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar. Doge pandiklemesi nedir? Vol 2'deyiz. Part 2'deyiz. Şimdi ben Dogecoin ile alakalı bunları söylediğimde bana Doge yatırımcıları kızıyor. Ama kardeşlerim, lütfen beni anlayın. Bu videolar aslında sizler için. Ben her videomda şunu anlatmaya çalışıyorum. Dogecoin çıkmasın, Dogecoin inşallah çıkmaz falan gibi sözler etmiyorum. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Dogecoin'i bir dolandırıcılık aracılığı yapan kişi var ve buna alet olanlar var. Alet olmayın diye çabam. Çünkü ben bu filmi daha önce izledim. Sizlerin de bu filmin bir parçası olmasını istemiyorum. O yüzden dikkatli ve gerçekçi olmanızı istiyorum. Dediğim gibi bir filmin ikincisi çektiğinde ilki kadar güzel olmuyor. Ama bunu amaçlayanlar var. Bunu amaçlayan var daha doğrusu ve kim olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi detaylı olarak videoda yine tekrar size anlatacağım. Dogecoin dolandırıcılığına hala doymayan bir Elon Musk var ve bir saat önce şöyle tweet attı. Gördüğünüz gibi Doge'un köpeğini paylaştı balkabağıyla birlikte. Şu an biliyorsunuz Amerika'da Cadılar Bayramı etkinliği olacak. Konuyla alakalı balkabağının yanında bir Dogecoin köpeğini paylaşmış durumda Elon Musk dediğimiz adam. Bunu neden yapıyor? Bunu Dogecoin yükselsin diye yapıyor. Yine söylüyorum arkadaşlar, Dogecoin'den parayı vurmaya çalışıyor. Çünkü Twitter'a 44 milyar dolar bu adam yatırım yaptı ve bu parayı bir şekilde çıkarması lazım. Dogecoin pandiklemesine de şu anda devam ediyor. Arkadaşlar yukarıdan elinize kitleyip malları boşaltacak ve maalesef ki paralarınız Elon Musk'ın cebine gidecek. Bunların olmaması için çabam. Bunların önüne geçmek için çabam. Ben yine söylüyorum. İnşallah Dogecoin'den zararı olan herkes bunu çıkarır. Ama ne yazık ki bunu göremeyeceksiniz arkadaşlar. Bir kişi tarafından bir oyuna alet oluyorsunuz. Ben Doge yatırımcısı kardeşlerime sesleniyorum buradan. Dediğim gibi bakın, İnşallah zararlarınızı bir an önce çıkartıp bir an önce kâra geçip şu coin'den kurtulursunuz. Çünkü bu coin'in gidişatı hiç iyi değil. Yani şurayı bir yenileyim. Yani böyle inanılmaz saçma bir grafik, inanılmaz saçma bir gidişat görmedim.
Şimdi dostlar, bugün marketin hacmi 86 milyar dolar ve bunun 6,5 milyar dolarını Dogecoin sağlıyor. Bakın volümde %10'luk bir düşüş var ama piyasa değerinde %14.75 gibi saçma bir artış var. Bitcoin'e göre %15.74 artmış. Ethereum'e göre de %15.62. Dostlarım, bir kişinin tweetiyle bir coin yükseliyorsa ve bir kişinin tweetiyle bir coin düşüyorsa bu çok tehlikeli bir oyun, çok tehlikeli bir girişim. Kardeşlerim, sizlerden ricam, bakın lütfen eğer ki yeni girmeyi düşünen kardeşlerim varsa asla bu tuzağa düşmeyin. Sizleri başta uyarıyorum. Bu bir tuzak. Ayağınızı kaptırıp bir daha kurtulamayacağınız bir tuzak. Bu suni yükseltilmelerle sadece bir kişinin atmış olduğu tweetle yükselen coin olmaz arkadaşlar. Bakın bugün Türk Hava Yolları borsasına, Türk Hava Yolları hissesine bakın. Sürekli uçuş gerçekleştiriyor, sürekli uçuş gerçekleştiriyor, kar açıklıyor. Bu yüzden borsadaki hisseleri artıyor. Ya Dogecoin'de bir kişinin tweetiyle artıyorsa arkadaşlar çok tehlikeli bir oyunun içine girebilirsiniz. Lütfen sizleri uyarıyorum. Bakın ben sizin kardeşinizim. Beni lütfen kendinize yakın bir insan olarak görün. Kötü niyetli konuşmuyorum. Yemin ediyorum. Zarar etmemeniz için uğraşıyorum. Yani şu oyuna lütfen gelmeyin arkadaşlar. Şu tweetle bir yerlere gelen coin'in oyununa gelmeyin lütfen. Sizlerden rica ediyorum. Ben her zaman arkadaşlar kripto para yatırımcısının yanındayım. Bu kanalda bir gün olsun sinyal yönlendirme yapmadım. Gerçekler neyse onları anlatmaya çalıştım. Bundan sonra da onu yapacağıma söz veriyorum. Ama lütfen bu Dogecoin'in oyununa gelmeyin. Şimdi kardeşlerim, Binance'de inanılmaz yüksek bir volüm var ve bu volüm dediğim gibi arkadaşlar normalde herhangi bir coin'de olsa şu an o coin 3-4 dolar olmuştu. Ama Dogecoin'de bunu yapmayacaklar çünkü insanları biliyorlar, 80 centten ellerine verdiler. Oraları bir daha çıkarmayacaklar çünkü çıkarırlarsa o kişiler bozup karını alıp kaçacak. O yüzden oralara gelmeyecek. Benim tahminim yine 16-18'lere gelecek ve oradan geri dönecek gibi. Bir daha oradan milletin eline verecekler gibi. Videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirmenin değil. Dediğim gibi doğru bilgileri sizlere doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada ihtiyacı olan kardeşlerim için Binance benim aracılığımla güzel bir kampanya gerçekleşti. Bu reklam değil. Onu size bildireyim. Şimdi benim referansımla Binance'e kaydınızı oluşturur. Kimliğinizi doğruladıktan sonra arkadaşlar 10 dolarlık bir kriptoya da nakit yatırırsanız ve bununla da 10 dolarlık ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz toplamda 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak, 2000 liraya yakın. Yine söylüyorum, kısa tutacağım.
Referansımla kaydınızı oluşturduğunuz Binance'e arkadaşlar 10 dolarlık kripto ya da nakit yatırır ve bununla da al sat işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Yani 10 dolara 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu kazanmış olacaksınız. 2000 liraya yakın arkadaşlar. İhtiyacı olan kardeşlerim Binance referans linkimle kaydınızı oluşturduktan sonra 10 dolarlık bir al sat işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolarlık geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. 10 dolara 100 dolar arkadaşlar. Öğrenci kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, ihtiyacınız varsa bu 100 doları alabilirsiniz. Şu an 1000 kişinin üzerinde 100 dolarını almış vaziyette. Güle güle harcayın. Ve şunu da söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır komisyon. Bitcoin alım satımlarında 13 işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtuluyorsunuz kardeşlerim. Referans linkimle kaydınızı oluşturursanız. Eğer daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir alsat yaparak yine 100 doları alabilirsiniz kardeşlerim. 2000 liraya yakın ihtiyacı olanlar dediğim gibi değerlendirebilir. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında olacak. İsteyen kardeşlerim dediğim gibi alabilirsiniz. Şimdi Dogecoin ile alakalı uyarılarım arkadaşlar sizlere sürekli devam edecek. Yine söylüyorum, bir kişinin atmış olduğu tweette yükselen coin olmaz. Bakın bu adam sürekli bunu yapmayacak. O yüzden dostlar bir yerlere gelecek, oradan karıyla satışını gerçekleştirip maalesef sizlerin parasını cebine koyacak. Ben bunu istemiyorum. Bunun önüne geçmek için açıklamalar yapıyorum. Evet, bazı Doge yatırımcısı kardeşlerimin hoşuna gitmeyecek. Belki takipten de çıkacaksınız ama doğru birdir. Herkesin kendine göre doğrusu olmaz. Doğru neyse arkadaşlar onun peşine gitmekte bizler mükellefiz. Onları söylemekte bizim görevimiz. Haksızın karşısında duran da dilsiz şeytandır. Ben böyle bir şeyin olmasını da istemiyorum. Sessiz seyircilerime sesleniyorum. Dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan çıkmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar. Sonraki videolarda görüşürüz inşallah.